Bursa'da trafikte yol verme nedeniyle çıkan tartışma bir kişinin hayatına mal oldu. Karacabey-Bursa yolunda tartıştığı iki kişi tarafından darp edilen 40 yaşındaki Behçet Çalışkan, yolun karşısına geçmek isterken bir otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti.
Emniyet şeridinden gelen araç geçmek istedi. Geçemeyince sağ tarafından bizim önümüze kırdı.
Bursa'da yol verme nedeniyle çıkan tartışma bir kişinin hayatına mal oldu. Olay Karacabey-Bursa Karayolu'nda meydana geldi. Çanakkale'den Bursa'ya dönen Behçet Çalışkan ve iki arkadaşı trafikte kavga ettikleri iki kişi tarafından darp edildi.
Beyzbol sopası vardı birisinde. Sonra kavgaya tutuştuk. Çevredeki vatandaşlar geldi, kavgayı ayırdılar.
İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri iki şehir magandasını gözaltına alarak yolun karşısındaki jandarma aracına götürdü.
Jandarma da karşıdamış. Jandarma da geldi. Bu şahıslara müdahale etti hemen. Bunları aldı, şu jandarmanın olduğu bölgeye götürdü.
Bir çocuk babası Behçet Çalışkan jandarmaya bilgi vermek üzere yolun karşı tarafına geçtiği sırada bir aracın çarpması sonucu olay yerinde hayatını kaybetti.
Karşı taraftan gelen bir tane araç ona çarpıyor. Ama epey hızlıymış muhtemelen araç. Fren izi göremedik.
Kaza sonrasında jandarmanın elinde bulunan iki zanlı da koşarak yolun karşısına geçip araçlarıyla olay yerinden kaçtı.